Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İz tus'idûne ve lâ telvûn ala ahadin ve rasûlü yed'ûkum fî uhrâkum. فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ وَاللّٰهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. Değerli müminler, Yüce Allah Uhud meydanında yaşanan çok acı bir olayı hem haber veriyor hem de bizden ibret almamızı istiyor. Ne olmuş? İz tus'idûne buyuruyor Rabbimiz. O vakit siz hiç durmadan uzaklaşıyordunuz. Bir şeyden uzaklaşınca o şeyin ne olduğu önemlidir. Yani neden uzaklaşıyor? İnsanlar neden uzaklaşıyormuşuz? Ashab-ı kiram neden uzaklaşıyormuş? وَلَا تَلْوُونَ عَلَى أَحَدٍ. Biriniz bile geri dönüp bakmıyordunuz. Kaçışıyorlar aziz müminler. Yendikleri, önlerine katıp kovaladıkları müşriklerin tekrar saldırmasından dolayı ortaya çıkan şaşkınlık, arkadan önden gelen müşrik ordusu ve perişan olan müminler başlamışlar kaçışmaya. Ve arkalarınıza da bakmıyordunuz diyor Rabbimiz. Aziz müminler, buradaki tusaidun diyor Rabbimiz. Bu tam olarak kaçmak değil, uzaklaşmaktır. Kaçmak fiziksel bir şeydir. Ama uzaklaşmak hem bedenen hem de manendir. Hem maddi hem manevidir uzaklaşmak. Bu ayet bize bunu anlatıyor. Ey Müslümanlar, uzaklaşmayın. Arkanıza bile dönüp bakmadan uzaklaşmayın. Kimden ya Rabbi? وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ ف۪ي اُخْرَاكُمْ. Resul sizin arkanızdan sizi çağırıyordu. Gelin buraya, kaçmayın, gitmeyin, uzaklaşmayın, yanıma gelin diye Resul sizi çağırıyordu. İşte aziz müminler, bu sahne sadece Uhud'a has bir sahne değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı değildir. Tarihi anlatır bize ama sadece tarihi anlatmak için anlatmaz. Kur'an hayat kitabı olduğu için o anlatılanlarda mutlaka bizim hayatımıza etki edecek mesaj vardır. Ya kaçmışlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkalarından çağırmış onları, seslenmiş, bağırmış, gitmeyin, gelin.
Uzaklaşmayın, kaçmayın demiş. Mesele burada bitmiş. Haşa. O zaman biz kitaptan hiç ders alamayız aziz mümin. Şimdi bakıyoruz müminler olarak bizler. Şöyle sokağımıza, pazarımıza bir baktığımızda İslam'a, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşıyor muyuz? Onun etrafında bütünleşiyor muyuz? Yoksa kimse arkasına dönüp bakmadan uzaklaşıyor mu? Bakın biraz sonra Allahü Teala onların o aldıkları konum itibariyle hatalarını görüp döndükleri için affettiğini müjdeliyor. Eğer bir insan ölüm gelmeden önce hatasını görür ve dönerse, Allah ve Resulü etrafında toplanırsa, şimdi şöyle düşünün aziz müminler, biz Allah'ın etrafında toplanalım desek ne yapacağız? Yani Allahü Teala'nın haşa bir yeri mi var, bedeni mi var? Yani nasıl toplanacağız onun etrafında? Demek istediğim şu, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında toplandığımızda Allahü Teala'nın etrafında toplanmış oluruz. İşte buradaki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığı, Rabbimizin insanların onun etrafına toplamaya çalışması, işte bu Kur'an'ın etrafında toplanmaktır. Birlik olmaktır, beraberlik olmaktır. Rabbimizin ipine sarılmaktır ki Allahü Teala'nın bizden istediği budur. Kur'an'dan kaçmayın ey Müslümanlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan, sünnetinden uzaklaşmayın ey Müslümanlar. Resul sizi arkanızdan çağırıyor. Gelin diyor. Hani ezana ne diyoruz biz? Ezan-ı Muhammedi diyoruz değil mi? Muhammed Aleyhisselam'ın çağrısı demektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminleri neye çağırıyor? Camiye çağırıyor. Ezanla namaza çağırıyor müminleri. İşte bu çağrıya kulak vermeyen aynen Uhud meydanında kaçan o insanlara benzetiliyor. Resulullah'ın çağrısına gelin ey Müslümanlar, uyun. Onun dediklerine tabi olun. Gelin camiye diyor Rabbimiz. Gelin İslam'a, gelin Kur'an'a. Dün de dedik aziz müminler, Allahü Teala'nın yardımı da cezası da kurallara bağlıdır. Kullara bağlı değildir. Aynı ashab-ı kirama Allahü Teala Uhud'un başlangıcında, Uhud Savaşı'nın başlangıcında yardım etti mi? Etti. Yaklaşık 700 kişi 3000 kişilik bir orduyu önlerine katıp kovaladılar mı? Kovaladılar.
Aynı insanlar, aynı ashab-ı kiramı Allahü Teala yaptıkları o hatadan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine itaatsizlikten ve de dünya malı derdine düştüklerinden dolayı yardımı kesti mi? Kesti. Müşrikler geri döndü. Hezimeti yaşattılar müminlere, ashab-ı kirama. Aynı insanlar aziz müminler. Kul aynı ama kurallar ihlal edildi. Dolayısıyla Allahü Teala bize bazen yardım eder, bazen etmez. Biz aynı bizizdir. O zaman şunu bileceğiz ki bütün bu başımıza gelenler bizim yapıp ettiklerimizdendir. İyilik yaptığımızda Rabbimizin ikramı, hata ettiğimizde de cezası kural gereğidir. Ki Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de eğer diyor ben yaptığınız hatalardan dolayı direkt ceza verecek olsam kimse kalmazdı diyor. Yani Allahü Teala merhametle muamele ediyor. Hak ettiğimizde hemen cezamızı vermiyor. Onun için aziz müminler, اِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَى أَحَدٍ. Burası bir cümledir. Bu hayatın bir tarafını anlatır. O da İslam'a sırt dönüp de uzaklaşan gafil Müslümanları anlatır. İslam'a, Kur'an'a, sünnete, Resulullah'a sırtlarını dönmüş, arkalarına bile bakmıyorlar. Kaçışıyorlar. İşte İslam'ı yaşamayan Müslümanları anlatıyor Allahu Teala bu cümlede. Müslüman ama İslam'ı yaşamıyor. Bu şu demektir, kaçıyor. Fevelli vechheke şatral mescidil haram. Tam da bu ayetin, bu cümlenin tam tersidir. Buradaki anlatılanlar sırtlarını Allah'a ve Resulüne dönenler. Bir insanın sırtı Allah'a ve Resulüne dönükse yüzü neye dönüktür, kime dönüktür? Küfre ve şeytana dönüktür. Bakınız, eğer bir insanın sırtı Allah'a ve Resulüne dönükse önü de yüzü de şeytana ve küfre dönüktür, günahlara dönüktür. Peki fevelli vechheke şatral mescidil haram emrini anlatır bize. Her caminin mihrabında vardır değil mi? Bizim burada da yazıyor. Nerede olursan ol, yüzün Mescid-i Haram'a dönük olsun. İşte buradaki yüz manevi yüzdür aziz müminler. Beden yüzümüz değil. Manevi olarak yüzümüzün, yani yönümüzün, istikametimizin her daim kıble olmasıdır. Yani Allahü Teala'nın kuralları doğrultusunda yaşamamızdır. Bu budur. Bunu ihlal edenleri Rabbimiz burada anlatıyor işte. وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ. Eğer bir insanı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam arkasından çağırıyorsa bu onun hayrına değildir.
Çünkü uzaklaşıyor ki bu çağrıya muhatap oluyor. Aziz müminler, geçen de söyledim, bir insan düşünün. Hayatının %80'i İslam'a uygun ama hataları da var. %20'lik hataları var hayatında, gün içerisinde yaptığı. Bu insanın, bu Müslümanın Müslüman olarak ölme ihtimali kaçta kaçtır? %80'dir değil mi? Çünkü %80'lik bir tabi oluşu var Kur'an'a ve sünnete. Ama düşünün bir insanı, yine bir Müslüman, %20 Kur'an'a uyan bir hayatında günü var. Arabaya bindim mi besmele çekiyor. Alışkanlık. İşine gittim mi besmeleyle açıyor kapıyı. Ekmek yerken, su içerken besmele çekiyor. Böyle bir %20'lik Kur'an'a ve sünnete uyan tarafı var. %80 uymayan tarafı var. Peki bu insanın gayrimüslim olarak ölme ihtimali kaçta kaç? %80. Orada ölme ihtimali çok yüksek. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz. Yani şunu dediğimiz zaman net anlaşılır aziz müminler. Kıyamet koptu. Bizler de Rabbimizin huzuruna çıktık. Etrafımıza bir bakıyoruz. Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer var, Hazreti Osman var. Yani ashabın güzideleri var. Bu bizim için nedir? Şereftir değil mi? Bu şu manaya gelir. Biz hayatı onlar gibi yaşadık manasına gelir. Çünkü onlarla haşrolmak, onlar gibi yaşamanın sonucudur. Ama Allah korusun, işte buradaki anlatılan o acı sahnenin durumunu dünyada yaşamışız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hep arkamızdan bize seslenmiş. Gitmeyin, uzaklaşmayın, gelin, dönün Kur'an'a, dönün İslam'a diye arkamızdan seslenmiş ama biz kulak vermemişiz. Kıyamet kopmuş, bir kalkmışız, bir bakıyoruz etrafımıza. Allah Allah, Yahudi var yanımızda, Hristiyan var yanımızda, Budist var yanımızda, ateist var, onlarla iç içeyiz. Ha bu da şu demektir aziz müminler. Hayatta onlar gibi yaşadık demektir, Allah korusun. Kimler gibi yaşıyorsak onlarla da kıyamet günü beraber olacağız. Kimler gibi yaşıyorsak, ashab-ı kiram gibi yaşıyorsak, hata etmişler mi? Etmişler. İşte Rabbimiz kitabında anlatıyor bunu. Kaçıyordunuz ey ashab diyor Rabbimiz. Bizim gökteki yıldızlar diye sevdiğimiz, başımıza tac ettiğimiz ashab-ı kiramın melek olmadıklarını Rabbimiz anlatıyor. Ey Müslümanlar!
Ey bu ashabtan 1400 yıl sonra dünyaya gelmiş olan siz Müslümanlar diyor Rabbimiz bize. Zannetmeyin ki ashab-ı kiram melekti. Her biri birer melek değildi onların. Onlar da siz gibi insandı. Onlar da dünya derdine düştüler. Onlar da para sevdasına kapıldılar. Onlar da açlık yaşadılar, çektiler. Onlar da gün geldi Resulullah'a sırt çevirip kaçtılar. Ama bu sırt çevirme bedenen bir sırt çevirmeydi, manen değil. Yani bir hataydı. Fark etti, hemen geri döndüler. Allah da onları affetti ve onlara tekrar zafer nasip etti. Ve Rabbimiz bakınız, فَأَثَابَكُمْ, bundan dolayı var ya diyor Rabbimiz, hani siz kaçışıyordunuz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı Uhud meydanında, savaş meydanında yalnız bırakıp siz kaçarken diyor başınıza neler geldi. Yani Allah bu kaçışınıza ceza olarak ne yaptı biliyor musunuz? Gammem bi gammin. Gam üstüne gam verdi size. Keder üstüne keder verdi size. Mutsuzluklardan mutsuzluk beğendirdi size. Acılardan acı yaşattı size. Gammen bi gammin. Bizim gam dediğimiz bu işte. Hani duvarı nem, insanı gam öldürür derler ya, işte o bu. Demek ki aziz müminler, yaşadıklarımızın hiçbirisi tesadüf değil. Zaten hayatta tesadüfe yer yok. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bir şey tesadüf oluyorsa orada Allahu Teala'nın emri, müdahalesi, hükmü yok demektir. Haşa, orada Allah yok demektir. Haşa. Eğer bir yerde tesadüf varsa, hayatta tesadüfe yer yok aziz müminler. Çünkü bir ağacın milyarlarca dünyadaki yapraklardan bir tanesi bile tesadüfen düşmez. Allah'ın ona yazdığı zaman gelmedikçe, o saniye gelmedikçe o ağaçtan o yaprak kopmaz. Allah bu kadar hakimdir kainata, hayata. Onun için diyor ki, ey Müslümanlar, hata yaptığınız zaman fatura yanınızdadır. لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ. Allah bu gamdan gam vermesinin sebebini de anlatıyor. Kaybettiklerinize üzülmeyin. Başınıza gelene üzülmeyin diye size bu gamı yaşattı. Bakınız aziz müminler. Ellerinden giden neydi? Zaferdi. Ganimetti değil mi? Ellerinden giden buydu. Sonra başlarına gelen neydi? Hezimetti. Müşrikler geri dönmüş, Okçular Tepesi'nin arkasından dolaşmış ve makas arasına alarak Müslümanlara 70 şehit verdirmişti. Başlarına gelen de buydu. Ama Allahü Teala buyuruyor ki size diyor bunları unutturacak bir gam verdi Allah. Bakınız iki tane Mesele anlatılıyor. Alâ mâ fâtekum ve lâ mâ asâbekum. Kaybettiğinize ve başınıza gelen musibete üzülmeyesiniz diye Allah bunu yaptı. O neydi aziz müminler? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şehit edildiği haberini. O Allah'ın iradesinin dışında mıymış? Değilmiş. Ben diyor size zaferi, kaybettiğiniz zaferi, başınıza gelen musibeti, 70 şehidi, sonra kaçırdığınız ganimeti, bütün bunları diyor unutturacak bir gam verdim. O da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şehit olduğu haberiydi. Bu haberi duyunca ashab-ı kiram her şeyi unutmuşlar. Her şeyleri unutmuşlar aziz müminler. Ellerini kaldıramamışlar. Eğer Allahü Teala müsaade etseydi müşriklere, inanın o anda Müslümanları öldürmek o kadar kolay olurdu ki, candan vurulmuşlar, kalpten vurulmuşlar, felç olmuşlar tabiri caizse. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o haberini duyunca. İşte Rabbimiz buna haber veriyor. Vallahu habirun bima ta'malun. Şimdi ayet bize anlatıyor ama te diyor Allahü Teala. 1400 yıl önceki olayı anlattı Rabbimiz ama Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Yani aziz müminler, sizin de ne yaptığınızı Allah görüyor, biliyor. Allahü Teala sadece ashab-ı kiramın yapıp ettiğini görmüyordu. Sizin de, yani bizim de yapıp ettiklerimizi görüyor Allah. Ne yapıyorsak görüyor. Sırtımız ne yanına dönük, kalbimiz ne tarafa dönük, onları biliyor. Hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Allahü Teala kulunun neyine bakarmış? Kalbine. Giydiği elbise, giydiği ayakkabı, evi, arabası, bankadaki parası, arsası, dairesi, işte makamı, mevkisi, bunlara mı bakar? Biz bunlara bakıyoruz. Biz bir insana baktığımız zaman buraya bakıyoruz. Neyi var, neyi yok. Ama Allahü Teala buyuruyor ki ben kalbine bakarım. Kalbinin pusulasına bakarım. Kalbinin istikametine bakarım. Kalbinin kıblesine bakarım. İşte aziz müminler, fark etmemiz gereken kalplerimizin kıblesidir. Kalplerimizin yüzü ne yanına dönük, sırtı ne yanına dönük. İşte bugünlerde yaşadığımız en acı olay Türkiye'de sosyal medyada görürsünüz. Pek çok İsrail sevici var. Otursanız çok iyi insanlardır ha.
Ben Müslümanım derler. Öyle yani karşılaşsanız onları vahşi, cani olarak da görmezsiniz. Ama İsrail sevicidirler. Kalpleri vahşetten yana. Hamas'a kin kusarlar. Terör derler. Batı'nın ağzıyla. Çünkü Batı bize de terörist diyor. Müslümanların hepsine terörist diyor. Onlar ben teröristim diyemiyorlar. Hamas terörist diyorlar. Ya Hamas kim? Sensin işte. Hamas Filistin'de topraklarını savunan insanlar. Biz de o zaman topraklarımızı savunmayalım mı? Toprağını savunan Müslüman terörist olacaksa. Onun için aziz müminler, Allah kalplerimize bakar. Rabbim kalplerimizi hak ve hakikatten yana eylesin. Yüce Allah bizleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında toplananlardan eylesin. Onun yolunu yol edinenlerden eylesin. Rabbimizin emirlerini baş tacı edip yaşamaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.